10. sınıflar herkese merhaba. Bugün sizler için ders kitabında yer alan 61. sayfa alıştırma sorularını çözüyorum. Testimizde 4 adet soru yer alıyor. Hepsi birbirinden güzel. Hazırsanız başlıyorum. Sevgili arkadaşlar, alıştırmaların birinci sorusuyla bir aradayız. Aşağıda verilen şekillerden hangilerinde D noktasının A açısının açıortayı üzerinde olduğu kesinlikle söylenebilir diye sormuşlar. Yani bu nokta acaba buraya göre açıortay mı ya da B şıkkında A noktasıyla D arasını birleştirdiğimde açıortay mı ya da burada açıortay mı? Şimdi açıortayın özelliğine burada bir değinelim öncelikle arkadaşlar. Buradan ve buradan dikmeleri gönderelim. Karşı taraflara, buradan da buraya gönderelim. Eğer ki sevgili arkadaşlar, eğer ki bunlar dik ve bunlar dik ve birbirine eşitse, yani eşitlik buradan gelmeyebilir sevgili arkadaşlar. Eşitlik şu ikisinden de olabilir. Eğer bu özellik tamamlanmışsa, buraya hemen tekrar bildireyim. O halde şu iki noktayı birleştirdiğimde bu ışın açıortay olur sevgili arkadaşlar. Bu ışın açıortay olur ve bunu alfa ve alfa diye iki parça ayırır. Şimdi acaba sorumuzda böyle şeyler var mı A, B, C şıklarında? Ben hemen ne yaptım? A ile C'yi birleştirdim. Bu durumda ne oldu sevgili arkadaşlar? Bu durumda burası 3, burası 2 oldu. Oysa ki sevgili arkadaşlar biz ikisinin birden eşit olmasını istiyorduk. Yani A şıkkı açıortay üzerinde değil. Gelelim B'ye. Yine sevgili arkadaşlar burada birleştirmemizi yaptık. Ve ne oldu? Hemen burada incelediğimiz kadarıyla bakın bunlar birbirine dik. O zaman buradaki diklikler sağlandı ve ikisi de 5 birim uzunluğunda. Demek ki biz bu AD doğru parçasına alfa alfa ya da ışına ne diyebiliriz? Açıortay diyebiliriz. Yani bu açıortaydır. Kesinlikle bunu söyleyebiliriz. Şimdi C şıkkına gelirsek sevgili arkadaşlar yine ben AD'yi birleştirdim. Yalnız benim açıortayımda eşitlik tek başına yeterli değil arkadaşlar. Buraların birbirine dik olması gerekirdi. Fakat bunlar dik değil. Yani en azından bize böyle bir bilgi verilmemiş. Bu durumda buna açıortaydır diye garanti veremeyiz. Yani sadece B şıkkındaki ifademiz açıortay olmuş olur. Geldik 2 numaraya. Aşağıda şekilde 6 adet farklı kafes çatı tasarımı verilmiş. 6 tane tasarım burada gördüğünüz gibi. Her tasarımda düzgün ve dikey simetri kullanılmış. Yani sevgili arkadaşlar bunun muadili eşiti bu. Bunun eşiti bu. Buranın eşiti B ile buranın eşiti burası. Ya da buranın eşiti burası şeklinde eşitlikler verilmiş. Buna göre çatı tasarımlarından hangilerinde BAC açısının açıortayının bulunduğunu belirleyiniz. Açıortay, açıları ortalamıştır. A şıkkında BAC'yi şöyle birleştirsem. Çünkü orada henüz bir üçgen oluşumu yok. Biz üçgeni buradan kurmuş olduk sevgili arkadaşlar. Bu açıları ortalamış mıdır? Evet, ortalamıştır. Neden? Bu ikisi birbirine eşit. Bu bir ikizkenar. Hatta sevgili arkadaşlar bu tabanla bu taban birbirine eşit olduğu için aynı özellik yukarıda da, yani burada da geçerli. Bu ikizkenar bir dik üçgen. Burası hem açıortay hem kenar ortay özelliğine sahip. Yani A şıkkında şuraya alırsak arkadaşlar ABC üçgenini buraya taşıdım. Bu ikisi birbirine eşit olduğundan ve bu tabanı iki eş parçaya ayırdığından dolayı ikizkenar üçgendir. Burası diktir. İkizkenarın son şartı da buranın eşit açılara dağılmasıdır. Yani A şıkkı açıortayı barındırır. Şu uzunluk açıortay olur arkadaşlar. Yine B şıkkına geldiğimiz zaman bakın bu simetrik olacağı için bu uzunlukla bu uzunluk birbirine eşittir. Üstelik AB uzunluğuyla sevgili arkadaşlar AC de birbirine eşittir. Yani ben buraya da 90 yazarım. Hatta bu ikizkenar kenar ortaylığı da barındırdığı için bu çizgi aynı zamanda açıortay doğrusudur da diyebilirim. Yani A şıkkı ve B şıkkı için açıortay diyebilirim. C şıkkında bakın böyle bir oluşum maalesef gözükmüyor. Yani böyle bir çizgi çizilmemiş. O yüzden C şıkkında açıortaydır demem mümkün değil. D şıkkın, Ç şıkkında yine aynı özellik var bakın arkadaşlar. Burası B ile C'yi tam ortadan ikiye ayırır. Neden? Çünkü soru bizde dikey simetri var diye söylemiş. Her tasarımda simetri var demiş. Yani bununla bu birbirine eşit olmak zorunda. Bu durumda ikizkenar olacağı için AB ile de AC eşit olacağı için burayı ne yapar arkadaşlar? Alfa alfa olarak iki parçaya ayırır. Yine D şıkkında açıortay doğrusunun bu şekilde olması lazımdı. Buna rastlamıyoruz. Ve E şıkkında açıortay doğrusunun tam ortadan bu şekilde geçmesi lazım. Her ortadan geçen açıortay demiyoruz bu arada. İkizkenar üçgende bunu diyebiliyoruz. İkizkenarda bu tam ortadan geçen diklik aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda zaten diklikle yükseklik aynı şey. Açıortay aynı zamanda kenarları ikiye ayırır arkadaşlar. Yani kenar ortayı da sağlamış olur. Hatta kenar orta dikmesidir de diyebilirim. Dolayısıyla bu durumda zannedersem A, B ve Ç şıkları, A, B ve Ç şıkları bu özelliği sağlıyor. Şimdi Sevgili arkadaşlar, B şıkkının çözümü için ekranımızın şu kısımlarını bir temizleyelim öncelikle. Çünkü B şıkkında da farklı bir özelliği bize soruyor. B şıkkında da diyor ki bize arkadaşlar, BC kenarının orta dikmesinin bulunduğunu tespit edelim. Evet, BC'nin orta dikmesi. İkizkenar üçgende aynı zamanda açıortay orta dikmedir sevgili arkadaşlar. O halde biz A şıkkında şuna açıortay demiştik. Bu aynı zamanda dik olacağı için tabana dik olacağı için hatta o dikliği alıp şu üçgende buraya da taşıyabilirim. Buraya dik olacağı için arkadaşlar bu A şıkkı orta dikme barındırır. Yine B şıkkında bu arkadaşlar hem açıortaydır hem orta dikmedir. Bakın dik inmiş BC'ye, orta dikmedir. O zaman C şıkkında orta dikmeye rastlayamıyoruz. Orta dikme olması için bunun varlığı gerekiyordu. Bu olmadığı için orta dikme yok. Yine Ç şıkkında bakın orta dikmemiz mevcut. Çünkü burası açıortaydı ve ikizkenar üçgende aynı zamanda yükseklik, işte buyurun orta dikmeniz. Burası da olur. D şıkkında orta dikmeye rastlamıyoruz. E şıkkında da yine orta dikmeyi çizmedikleri için buna rastlamıyoruz. Yani iki soruda da cevabımız A, B, Ç şeklinde olacaktır. Şimdi üçüncü soruyla yolumuza devam ediyoruz. Uzunca bir soru. Ne diyormuş arkadaşlar? Atakan, Buğra ve Cihan kırmızı, mavi ve yeşil boyalı yollar arasında bulunan kırmızı, yeşil yol, kırmızı yol, burası da mavi yol zannedersem. Üçgen biçimindeki bir parkta yürüyeceklermiş. Parkın A köşesinde bulunan Atakan, burası A köşesi, Atakan burada. Kırmızı yola B'de bulunan Buğra maviye, C'de bulunan Cihan yeşile. Cihan yeşile doğru gidecek. Zannedersem şurayı takip ederek gidecek. Bu şekilde gidecek arkadaşlar. Ve belli hızla yürüyerek en kısa sürede ulaşmak istemektedirler. O zaman dik uzaklıktan bahsediyorlar. Atakan yeşil yolla 20 derece yapacak. Bakın 20 derece yapacak şekilde şuradan yürüyor. Buğra kırmızıyla 40 derece yapacak şekilde, bakın burada 40 derece böyle yürüyormuş. Diğeri de C ile alfa derece yapacak şekilde böyle yürüyormuş arkadaşlar. Cihan'ın yürüdüğü doğrultunun mavi yol ile yaptığı açının ölçüsü nedir? Yani bize buradaki açının ölçüsü soruluyor. Şimdi dedik ki en kısa uzaklığın olabilmesi için bunların dik olması gerekir. Yani burayı uzatırsam, aynı şekilde burayı uzatırsam, burası olmadı arkadaşlar, bir daha uzatalım. Burayı uzatırsam ve hatta bunların hepsi dik olacağı için nerede kesişirler? Diklik merkezinde kesişirler. Yani C'dekinin de buradan yola çıkıp böyle diklik merkezinden karşıya ulaşması gerekir ve karşıda herkesin dik açıyla tanımlanması gerekir. Yani burası 90 sa burası da 90 derece, burası da 90 derece olmalı. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar neler bulabiliriz? Önce onu inceleyelim.
Burada, şurada 20 derece var. Burada 90 derece var. Şurası H olsun. Ben size neyi göstermeye çalışıyorum? AHB üçgenine. AHB üçgenine dikkat edin. Neresi orası arkadaşlar? Şurası AHB üçgeni. Bakın burada 20'si var. 90'ı var. Etti 110. Yani 70 eksik. O zaman buranın tamamı 70 derece olmak zorunda. 70'in 40'ı varsa o zaman şuraya da 30 derece diyebilirim. Şimdi bir başka üçgene dikkat etmenizi istiyorum. O da şu arkadaşlar. BKA üçgeni. Yani oraya K dediğimi farz edin. Şu üçgenden bahsediyorum arkadaşlar. Bu da bir dik üçgen. Ve bu üçgende de açıların bazıları belli. Kim belli? Şurası 30 bakın. Eğer bana burayı 30 verdiyse o zaman buranın tamamına da ne vermek zorunda? 60 vermek zorunda. Yani 20'si burada, 40'ı nerede? 40'ı da burada tamamlandı arkadaşlar. Burası 40 derece. Ve son olarak arkadaşlar şu üçgenimize dikkat edin. Bakın burada kırmızıya boyadığım üçgene dikkat edin. Bu da bir dik üçgen. Buradan çıkıyor, karşıya bu şekilde ulaşıyor. Ve bu dik üçgenin şurası 60 derece, 60 derece olmuş. O zaman bize de şuradaki açıyı bulmak kalıyor değil mi? 60 derece ise dik üçgenin bir dik kenarının açısı. O zaman üçgenin iç açılarının toplamı 180. 90'ı gitti, 90 kaldı. 60'ı gitti, ne kaldı? 30 derece kalmış oldu. Bu durumda 3. soruyu da bu şekilde bulmuş oluyoruz. Geldik şimdi 4. sorumuza sevgili arkadaşlar. 4. soruda ABC üçgeni biçimindeki bir parkın köşelerinden geçen ve kenarların orta noktalarına kadar, burası mesela orta noktaya, yani şunu iki parçaya ayırıyormuş. Ya da arkadaşlar burası da aynı şekilde iki parçaya ayırıyormuş. Ya da burası iki parçaya ayırıyormuş. O zaman ben P noktasına ağırlık merkezidir diyebilirim. Kenarortayların kesim noktası. Parka A'dan gidip B'den çıkan Ali 22 metre yol almış. Şimdi biz uzunlukların bazılarını yerleştirelim. Mesela AP mesafesine 2A dersem eğer ben buraya 2 tane A dersem PT'ye A diyeceğim. BP'yi arkadaşlar 2B dersem o zaman buraya B diyeceğim. Yine CP'ye 2 tane C dersem PS'ye de ya da SP'ye de C diyeceğim. Şimdi düzenleyelim. B'den çıkan Ali 22 metre ne yapıyormuş? A'dan gidip B'den çıkan. A'dan gidiyorsun 2A, B'den çıkıyorsun 2B. Yani bunların toplamı 2A artı 2B. Ne olmuş oluyor arkadaşlar? 22 metre oluyormuş. Bu tamam.
B'den girip C'den çıkan Banu. B'den girip C'den çıkalım arkadaşlar. B'den gelirsen 2B ile geldin. C'den çıkıyorsan 2C geliyorsun. Yani 2 tane B artı C oluyor. 2B artı 2C olarak yazayım. Burası 20 metreymiş. Ve son olarak C'den girip A'dan çıkan. C'den girdin 2C. Bakın burası 2C. A'dan devam edersen burası da 2A. O zaman bunu da 2C artı 2A yazarsam bunların toplamı ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bunu da 18'miş. Ben bunların hepsini alt alta toplasam. Bakın 4 tane A var burada gördüğümüz üzere. 4C ve 4B var. Hatta 4 parantezini alayım. ABC olarak yazayım. 4 parantezinde ABC 22, 18 daha 40, 20 daha 60 yapar. 4'e bölersem ABC toplamı 60 bölü 4'ten 15 olarak bulunur. Peki benden ne istiyor ona bakalım. Parkın içindeki yürüyüş yollarının uzunlukları toplamı. Şimdi bakın 2A var burada. Bir de şurada A var, 3A. Aynı şekilde B var, 2B var, 3B var. Yine 2C var, C var, 3C var. Yani parkın toplam yürüyüş alanı 3 tane ABC yapıyor arkadaşlar. Biz zaten ABC'yi demin 15 olarak bulduk. O halde 3 çarpı 15'ten cevabımıza ne diyeceğiz? 45 metredir diyeceğiz arkadaşlar. Bu testimiz de burada bitmiş oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.